Evet, ben dahil sevgili yaylar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 5-11 Şubat arasında biz yayları neler bekliyormuş? 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızda başlayalım biz sevgili yaylar için. Arkadaşlar ilk kart için konuşmak erken tabi ama ikinci, üçüncü kartta bakacağız sonuca. Kılıçların dokuzlusu arkadaşlar. Kılıçların dokuzlusu da nedir? Bu dönem iş altında bayağı iş yerimizde veya işle alakalı bayağı bir stres altında olabileceğimizi, eğer panik atağı olan arkadaşlar varsa bu dönem dikkat etmesi gerektiğini sembolize eder ve aynı zamanda ağır işe ve strese bağlı olarak bu dönem sırt, boyun ve baş bölgemizde birazcık kronik ağrılar hissedebileceğimizi sembolize eden bir karttır kılıçların dokuzlusu. Aynı zamanda da arkadaşlar uzun dönem ilişkide uzun dönem süre gelen bir üçüncü kişinin varlığı, yani kaba tabirle metreslik. Metresi sembolize eder. Aynı zamanda kılıçların dokuzlusu sevgili yaylar. Hadi bakalım ikinci kartımız ama nedir? Demek ki ne demiştim daha önceden arkadaşlar? Karta nasıl bakıp nasıl görmek isterseniz aslında öyle görürsünüz. <clears throat> Normalde kılıçların dokuzlusundan korkulur çünkü gerçek anlamda negatif bir karttır. Ama şöyle söyleyebilirim. Hanımefendi uyanmış artık. Yani kalkmış. Yani bu da nedir? Nasıl tasvir edebiliriz? Uyandık geceden ve sabah olmaya başladı diyebiliriz ki ikinci kartımızda bunu onaylıyor aslında. Diyor ki kupaların ikilisi. Kupaların ikilisi nedir? Birincisi uzun dönem beraberliği olan insanlar, çiftler için bir sonraki adım, daha ciddi bir adım veyahut da evlilik teklifi olabilir. İkinci bir iş bazı yaylar için. Ve aynı zamanda da şöyle söyleyebilirim. Çok duygusal olacağımız bir dönem ve güzel bir ortaklığı da sembolize eder kupaların ikilisi, eğer bu dönem güzel bir ortaklık düşünceniz varsa sevgili yaylar. Bir de ne söyleyebilirim? Bu dönem sevgi, aşk, duygusallık diyebiliriz kupaların ikilisine ve yalnız olan yaylar için de şunu söyleyebiliriz. Hani derler ya, bir elmanın ikinci yarısı, bir elmanın iki yarısı gibiyiz. İkinci yarınızı bulabileceğiniz bir dönemi de sembolize eder bu dönemde sevgili yaylar. Hadi bakalım son kartımızı da çekelim. Çat. Uuu. Arkadaşlar adalet kartı ve şeydir. Kabala'da da aslında gizli kader kartıdır.
Ne diyebiliriz bu karttan alakalı? Bu dönem hayatımızın çok böyle inişli çıkışlı olmayacağını, çok balanslı bir şekilde devam edeceğini, yani tam bir harmoni içinde olacağını aslında söyleyebilirim bu dönemde. Burada da arkadaşlar bakın adalet kartı da normal şartlarda ortaklığı, güzel bir ortaklığı sembolize eder. Aynı zamanda mahkeme ve mahkemenin sonucunun da bizim lehimize olacağını sembolize eder aynı zamanda ve gene evliliği sembolize eder. Bu dönem sağlam bir takım dostluklar kurabilirsiniz. Aynı zamanda çok sağlam dostlukları sembolize eder adalet kartı. İmza ile alakalı bir takım işleriniz olabilir. Bu kontrat olabilir, ev alım satım olabilir. Alım satımla alakalı yani bir takım işlemler olabilir. Noter işi, yani imza ile alakalı aklınıza gelebilecek herhangi bir işle alakalı bir işimizin olacağını sembolize eder. Evet sevgili yaylar, bizler için 5-11 Şubat arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Şubat ayının full versiyonuna ulaşabilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmemiz dileğiyle. Hoşça kalın.